Ellerin babası geldi, anne benim babam nerede? Hep ellerin yüzü güldü, anne benim babam nerede? Hep ellerin yüzü güldü, anne benim babam nerede? Babam nerede? Babam nerede? Anne benim babam nerede? Babam nerede? Babam nerede? Anne benim babam.
İyi.
Hayvan mı gidiyorsun bunlara?
Hayvan gidiyoruz.
Maşallah maşallah. Burası neresiydi Asım abi?
Burası Gölcüvez.
Gölcüvez'deyiz şu anda. Ne güzel.
Bektaş'ın sağdığı yeri.
Bektaş'ın sağdığı yerin burası.
Evet.
Oo. Sülaleyi seviyor musun? Nasıl sülalemiz?
Bizim sülaleyi sevmedim ben. Hadi Allah'a ısmarladık. Biz gidiyoruz.
Hadi hep beraber sallıyoruz hadi.
Hadi. Biz gidiyoruz ya, tamam.
Herkese selam ederim çaylara.
Başka?
Herkesin yüzünden, gözünden öperim, ellerinden öperim.
Hakkını helal ediyor musun herkese?
Hakkımı helal ederim.
Ben de helal ederim.
Köyüme gelemedim, çok seviyorum köyümü de işte.
Hadi. Hadi hep beraber. El sallıyoruz. Haydi.
Çay sülalesini çok seviyorum. Çocuklarımı, amcamın oğullarını, kardeşlerimi, bütün çevremi çok seviyorum. Hatıram olsun. Kapat.
Fatma yenge merhaba.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, Allah'ıma şükür olsun.
Allah daha iyisin. Yaş kaç yaş?
Yaş 85 çık geçti.
86'ya geliyor.
86 yaşındasın yani.
Tamam.
Maşallah. Allah ömür versin.
İnşallah. Pek umudum yok gayrı Allah ömür vermeye.
Niye?
Öyle tabii gayrı. Yavaş yavaş. Tabii yaşlanıyoruz. Ha.
Daha işin var senin ya. Dur hele dur.
<laughs>
Çepni köyleri ne demek istersin burada?
Ne diyor?
Çepni köylülere ne dersin buradaki bütün köylülere, komşularına?
Hepsine selam de.
Hepsine selam. Hepsini özlerim. Hepsine selam ederim.
İyi. Hadi selamünaleyküm o zaman. Bir bay bay yap o zaman herkes hadi.
Bay bay.
Bay bay yap hadi.
Elini. Ana elini salla.
Hadi.
Bayramlar.
İyi bayramlar Salim amca.
Bayramımız hayırlı olsun, mutlu olsun Karagözlüm.
Allah razı olsun. Seni seyredene ne demek istersin?
Her zaman seni sevmek isterim. Arkadaşımla beraber konuşuyoruz, sohbet yapıyoruz.
Allah muhabbet versin.
Çocukluk arkadaşımız, tabirimiz Allah belanı versin demiş değiliz. İşte gidiyoruz mezara.
Sizi seyredenlere ne demek istersiniz? Çoluk çocuk.
Çok sevmek isterim, çok severim.
Sağ olsunlar.
Sağ olsunlar. Çok sağ olsunlar.
Nasılsın Şefin, iyi misin?
Resim çekiyorsun lan.
Yok yok, resim çekmiyorum, öyle bu görüntü alıyorum.
Hani vallahi bir şey yapıyorsun.
Nasılsın, iyi misin?
Benim gibi cazı karıya resim çekiyor.
Hadi bak.
Tamam.
Hadi. Seyredenlere ne dersin?
He.
Seyredenlere.
Allah ömürleri uzun olsun derin. Ne deyin?
Allah senin de ömrünü uzun etsin. Allah sağlık sıhhat etsin.
Bilinmez.
Canım yavrum, babam nerede, baba nerede, anne benim, babam nerede, babam nerede, baba nerede, anne benim, babam nerede? Sen ağlama canım yavrum, emanetsin sen babandan, Rabbim bağışlasın seni bana yavrum, bana yavrum. Rabbim bağışlasın seni bana yavrum, bana yavrum. Babam nerede, baba nerede, anne benim, babam nerede, babam nerede, Nerede anne benim, babam nerede? Babam nerede, baba nerede? Anne benim, babam nerede? Babam nerede, baba nerede? Anne benim, babam nerede?